Merhaba sevgili gençler. Yepyeni bir kovalent bağ videosu ile karşınızdayız. Bu videomuzda moleküldeki polarlık ve apolarlığı inceleyeceğiz. Ayrıca kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılmasına bakacağız. Evet, molekülde polarlık, apolarlık ne demektir? Biz polar ve apolar kavramını gençler atomlar arasındaki bağa göre baktık. İşte kutuplu olanlara polardır dedik, kutupsuz olanlara apolardır dedik. Ancak bir kovalent molekülde bağın polar olması molekülün de polar olduğu anlamına gelmiyor çocuklar. Molekülün Lewis yapısı onun polar mı apolar mı olduğu hakkında bize bilgi verecektir. Polar kovalent bağlı moleküllerdeki yük dağılımı incelendiğinde simetrik bir yük dağılımına sahip olan molekülümüz apolar molekül, simetrik olmayan bir yük dağılımına sahip olan molekülümüz polar yapılı molekül olacaktır. Bize bu noktada bir de merkez atom kavramı yardımcı olacak. Nedir merkez atom? Bir molekülde en çok bağ yapan ve merkezde yer alan atoma diyeceğiz gençler. Şimdi gelin örneklerimizle moleküllerin polarlık apolarlığını inceleyelim. İlk bakacağımız molekülümüz hidrojen molekülü. Hidrojenin Lewis nokta yapısını çiziyoruz atomlarımızın gençler. Aralarında görüyorsunuz tekli bir bağ oluşuyor. Şu şekilde hemen yapalım. Zaten hidrojenin birer elektronu vardı. Ortaklaşa kullanarak hidrojen molekülünü oluşturmuştu. Hidrojen molekülümüze baktığımızda yapısının simetrik olduğunu görüyoruz. Ayrıca aynı element atomları olduğu için gençler burada herhangi bir simetride bozulma da görmeyeceğiz. O halde diyeceğiz ki bizim molekülümüz apolar bir moleküldür diyeceğiz gençler. Burada merkez atom yok. Çünkü merkez atom söz konusu olamıyor aynı tür atomlar arasında. Yalnız karbondioksit molekülüne baktığımızda gençler şuraya yazalım hemen apolar moleküldür diye. Simetrik yük dağılımımız var. Zaten kutuplaşmamız yok. Karbondioksite baktığımızda ise gençler farklı atomlardan oluştuğunu görüyoruz. Karbonumuzun atom numarası 6 idi. Dizilimi 2-4 şeklinde. Lewis nokta yapısı şu şekilde 4 tane bağ yapmaya müsait elektronu var karbonun. Oksijenimiz ise 8'di çocuklar, 2'ye 6. Oksijenimizin Lewis nokta yapısını yazdığımızda 2 elektronuyla bağ yapmaya katılacağını görüyoruz gençler. Karbon atomumuz merkez atom olmak kaydıyla 4 bağ yapacağı için oksijen atomlarıyla elektronlarını ortak kullanarak gençler şu şekilde bir yapı oluşturuyor.
Burada ortak kullanılan fark ettiğiniz iki çift burada, iki çift burada elektronumuz var ve yapımız simetrik halde. Doğrular yani bağlarımız doğrusal şekilde. Merkez atomumuz üzerinde onu etkileyecek herhangi bir bağ yapımına katılmamış elektronumuz yok. O halde diyeceğiz ki gençler, karbondioksit bileşiğimiz bizim apolar bir moleküldür. Yapımız simetrik. Merkez atomumuz üzerinde onu etkileyecek herhangi bir elektronumuz yok. Bu durumda karbondioksit molekülümüz apolar moleküldür diyoruz. Gelelim NH3 molekülümüze gençler. Azotun atom numarası 7, 2, 5. Lewis nokta yapısını yaptığımızda şu şekilde 3 bağ yapmaya müsait elektronunu görüyoruz. Hidrojenimizin Lewis nokta yapısı zaten bu şekildeydi. Azot 3 hidrojen atomuyla gençler şöyle göstereyim. Bağ yapacak. Burada 3 çift elektron ortaklaşa kullanılacak gençler. Ve oluşan molekülümüz bu şekilde kırık doğru şeklinde olacaktır. Yani molekülümüz simetrik yapıya sahip değildir. Ayrıca merkez atom üzerinde bağ yapımına katılmamış yani ortaklanmamış elektron çiftlerimiz vardır. Bunlar da atoma baskı yapacaklardır. Bu durumda bizim molekülümüz kırık doğru şeklinde olacaktır. Simetrik değildir. Simetrik bir yapısı yoktur. O halde diyoruz ki molekülümüz nasıldır? Polar bir moleküldür diyeceğiz gençler. Burada gördüğümüzde gençler mesela karbondioksitte gördük. Simetrik bir durum söz konusu. Oysa NH3 bileşiğimizde gördüğümüz yapı simetrik değil, kırık doğru şeklinde. Burada demek ki bizim molekülümüz polar yapılı bir moleküldür diyoruz. Ayrıca unutmuyoruz, merkez atom üzerinde bağ yapımına katılmamış, ortaklanmamış elektron çiftlerimiz var. Bunlar da ne yapacaklar? Atoma baskı yapacaklar ve yapıyı bozuyorlar. İşte bu şekilde simetriyi bozuyorlar çocuklar. O halde diyoruz ki molekülümüz polardır. Tek tür atomlardan oluşan hidrojen molekülü, azot molekülü, oksijen molekülü gibi moleküllerde atomlar arası bağ apolar kovalent bağdır. Kutuplaşma olmadığı için molekülümüz de apolar yapılı olacaktır gençler. Farklı tür atomlardan oluşan NH3, H2O gibi moleküllerde atomlar arası bağ polar kovalenttir. Yalnız molekülün polar mı apolar mı olduğunu belirlemek için de yük dağılımına bakacağız. Hemen örneklerimize bakalım.
İlk örneğimize baktığımızda gençler kükürtün hidrojenle yaptığı bağı görüyoruz. Atomlar arası bağımız polar kovalent, farklı atomlar olduğu için ancak merkez atomumuz üzerinde bağ yapımına katılmamış, ortaklanmamış elektron çiftlerimiz var. Simetrik bir yapıya sahip değil molekülümüz. O halde diyoruz ki bu molekülümüz polar moleküldür. NH3'e bakıyoruz. Zaten az önce de incelemiştik gençler NH3 bileşiğini. Merkez atomumuz üzerinde yine ortaklanmamış elektron çiftimiz var. Yük dağılımı simetrik değil. Yapımız kırık doğru. O halde diyoruz ki molekülümüz polar moleküldür. CH4 bileşiğimize bakıyoruz. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çiftimiz yok. Yük dağılımı gayet simetrik bir şekilde olmuş. Molekülümüzün yapısı simetrik. O halde diyeceğiz ki CH4 bileşiğimiz bizim apolar bir moleküldür diyoruz. Karbondioksit bileşiğimize baktığımızda yine aynı şekilde merkez atom üzerinde bağ yapımına katılmamış hiç elektronumuz yok. Yapımız gayet simetrik. Yük dağılımı tamamen vektörler sıfırlanmış durumda çocuklar. Yük dağılımı orantılı. O halde diyoruz ki bileşiğimiz apolar bir moleküldür. Evet. Geldik kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılmasına. Gençler, kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılmasına geçmeden önce Latince'de 10'a kadar olan sayıları bilmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar bize lazım. 1 mono, 2 di, 3 tri, 4 tetra, 5 penta, 6 hexa, 7 hepta, 8 okta, 9 nona, 10 deka şeklinde ifade ediliyor Latince'de gençler. Şimdi geldik kovalent bağlı bileşiklerimizin adlandırılması nasıl yapılır? Gençler, sistematik adlandırma yaparken ilk önce elektronegatifliği küçük olan atomu öne yazıyoruz. Yani hidrojenle klor arasında bir bileşik oluşurken yazılış hidrojen önde, klor sonradır. Yani şu şekildeki yazılış doğru değildir. Klor önde, hidrojen arkada. Bu doğru bir yazılım değildir. Atom sayılarını belirlemek için biz neyi kullanıyorduk gençler? Latince sayıları, mono, di, tri gibi Latince sayıları kullanacağız. Bileşiğimizi adlandırırken şöyle bir formülize ettik biz gençler. Öncelikle birinci ametalimizin sayısını söyleyeceğiz Latince olarak. Daha sonra birinci ametalimizin adı söylenir. Arkasından ikinci ametalimizin Latince sayısı ve ikinci ametalimizin iyon adı söylenerek bileşiğimiz adlandırılır. Hemen örneklerimizle konumuza değinelim gençler. Bu arada bir notumuz var. Eğer ilk atomumuz bir tane ise önüne Latince bir sayı eki getirmeyeceğiz. Şimdi bakın, Bu bileşiğimiz karbon ve oksijenden oluşmuş. İlk atomumuz bir tane olduğu için sayıyı söylemiyoruz. Direkt ismini söylüyoruz. Karbon diyoruz. Sonra ikinci atomumuzun, ametalimizin Latince sayısı D ve ikinci ametalimizin iyon adı oksit, karbon di oksit şeklinde adlandırıyoruz. Bakıyoruz kükürt ve oksijenden oluşmuş. Yine kükürt burada bir tane. O yüzden diyoruz ki kükürt, direkt adını yazıyoruz. Hemen ikinci atomumuzun sayısına bakıyoruz. 3 yani tri, kükürt, tri, iyon adını söylüyoruz. Oksit, kükürt, trioksit. İlk atomumuz iki tane gençler, azot. Ne yapıyoruz önce? Latince sayısını söylüyoruz. Di azot adını yazdık. İkinci atomumuzun Latince sayısı bir tane var. O halde diyoruz ki mono, Latince'de bir demek ve iyon adı oksit. Bileşiğimiz diazot monoksit şeklinde okunuyor. Bakıyoruz fosforumuz burada bir tane. Önüne Latince ek getirmiyoruz. Fosfor. İkinci ametalimizin sayısı yine penta gençler. 5 Latince'de penta demek. Fosfor penta klorün iyon adı klorür diyoruz. Fosfor pentaklorür. Diğer bileşiğimize baktığımızda difosfor 3 olduğu için tri sülfür diyoruz kükürtün iyon adını. Karbon bir tane olduğu için ikinci ametalimize bakıyoruz. Karbon tetra, Latince'de 4 demek, klorür. İki azotumuz var o zaman. Diazot. İkinciye bakıyoruz gençler. 5 tane oksijenimiz var. Penta iyon adı oksit şeklinde isimlendiriyoruz. Evet gençler, bu videomuzda da moleküllerdeki polarlık, apolarlık yapısını gördük. Ayrıca kovalent bağlı bileşiklerin adlandırmasını işledik. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın, iyi çalışmalar diliyorum hepinize.